Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Age of History iki Erzincan serimizin üçüncü bölümünde kaldığımız yerden sonsuza devam ediyoruz. Dostlar, bir önceki bölümde biliyorsunuz ki bayağı bir savaşlı bölüm geçmişti. Bayağı bir savaşlı bölümdü. Yani artık doğudaki ben doğuyu tamamen halletmek istiyordum ki hallettik zaten. Gördüğünüz üzere Türkiye'nin doğusu dendiğinde akla sadece Erzincan gelecek. Başka devlet yok. Bütün doğudaki bütün Türkleri tek bir çatı altında, tek bir devlet altında toplayan Erzincan'dır bu. Bu bizim başarımızdır, bizim hükümetimizin başarısıdır. Ve buradaki yaşayan halk kesinlikle hiçbir ayrımcılık vesaire görmeyecektir. Nasıl olsa onlar da Türk, biz de Türk'üz. Sadece bulundukları devletin şey, sadece devlet değişti. Yani yine Türk bir devletin çatısı altında e, hayatlarına devam edecekler, yaşamlarına devam edecektir dostlar. Bu bölümde ise daha da batıya ilerlemeyi düşünüyorum ve bu bölümdeki amaçlarımdan birisi de artık şu gördüğünüz Akdeniz'e bir sınır oluşturmak. Vallahi şu Akdeniz'e bir sınırım olsun istiyorum dostlar. Onun için elimden gelen her şeyi yaparım ve hatta ordularım on beş bin, on beş bin bile şöyle rastgele izleyeceğim ya vallahi. Çok hiç uğraştırmayacaklar eminim yani. Şu şekeri gönder gitsin ya. Ne oldu lan tur? Oyun dondu lan. Bir fazla mı ego yaptık he? Tamam. Şuraya biraz daha şu ordu gönderelim de. Şimdi ee, patlama yaptı. Adana, Adana mı? Adana, Adana, Adana. Tamam lan gel. Vallahi şu an biraz sanki az bir orduyla mı gidiyorum lan? Sanki bir tık az bir orduyla gidiyorum ama. üç, iki, bir. Vallahi şu an biraz hızlı bir başlangıç yaptım. Bakalım inşallah sonu kötü bitmez ama. Ee, şu şurada bir ordu basımı gerçekleştirelim. Evet, şuradan şöyle devam edelim dostlar. Şurayı hallederiz ama şuradan bir Gaziantep'te sanki biraz takılacağız gibime geliyor. Evet. Sağlam bir dirençle karşı karşıyayız dostlar. Şuradan Şanlıurfa'dan bir ordu basalım. Çok egolu davrandım. Adana inşallah bu kadar zorlamaz. Adana'ya bakayım. Adana da biraz zorlayabilir baktığınız zaman. Ya biz buradaki devletler de gelişmişler dostlar. E, oldukları yere mantıken de geçmeleri lazım. Oldukları, oldukları yerde kesinlikle saymamışlar. Ben bunu gözlemledim. Tamam, hallederiz, sıkıntı yok. Geriden bir hatta ordu bastım destek için. Halledeceğiz. Şuradaki şuraya bir düşürsek var ya, şuraya bir güney kanadına bir destek kuvvet gönderiyorum. Oo. Düşmez değil mi lan? Vallahi artık biz bizim onlar şehrimizi düşürmesini bıraktım. Adamlar biraz fazla galiba aceleci davrandım ya. Bir hatta ordu basıp gitsem daha karlı olabilirdi sanki. Evet, düşürdüler. Geri çekildi ordumuz, tamam. Şuradan bir ordu basalım. Başkentim aman. Başkent düşmesin, bu çok büyük prestij kaybı olur. Vallahi şu an bayağı prestijimizden ödün verdik dostlar ya. Vallahi hiç güzel olmadı. Tamamen benim başarısızlığımdır bu. Hükümetimizin başarısızlığıdır. Çok çok özür diliyorum. Ee, Erzincan halkından. Böyle bir prestij kaybına neden olduğum için. Halledeceğiz, durun. Ee, seni hızlı bir şekilde kapitüle edebiliriz aslında lan. Baktığınız zaman. Ee, şuradan biraz daha ordu basalım da. Şöyle yapalım. Şuralarda yok mu şey? Şuralardan da ordu basalım. Hareket puanımız bitmiş. Tamam.
Allah'tan paramız var. Paramız olmasa şu an bitmiştik. Şu an ne alaka şu an? Seni bitiririz lan aslında ya. Bir dakika. Sen bitersin. Ha bak şuradaki. Evet bir dakika lan, şurada şey oldu. Tamam bir dakika. Ee, sen de şuraya git de bir dakika. Sen şuraya gitme. Sen şuraya git. Şuradaki ordular çekilme. Şu çok dayanamaz. Ee, şu Adana biraz sıkıntı çıkardı bize ama Adana'yı da halledeceğiz gibi gözüküyor. Şu var ya, tek iki eyaletimde kaldı. Şu tur düşürsek tamam, o kapitül olmuş olabilir. Ben şu an şu aldıklarım bana yeter mi ki? Bir dakika abi. Şu zaten bende galiba. Şununla bir barış antlaşması imzalayayım. Onun dışında ee, Kahramanmaraş. Yok sen de daha değil. Seni almam lazım. Vallahi biraz prestij kaybı yaşadık dostlar. Halledeceğiz ama en azından Adana'nın müttefikini al- artık elinden aldık. Adana'da direkt sattı müttefiğini. <laughs> Öyle bir durum oldu. Adamlar da kendilerini düşünüyorlar dostlar. Ya mantıken bizi, ya bizim karşımıza çok duramayacaklardı. Mantıklı olan hareket yaptılar Adanalılar da. Şimdi bunu başkente gönderiyorum bu ordumuzu. Şurası sanki, he, tamam. Bir an bizde kal, bizde değil sanki gibime geldi. İskenderun, Hatay. Hatay güzel şehirdir. Hatay'ı da şimdi kendi himayemiz altına alacağız bir şekilde. Tekrar diyorum dostlar, bir önceki bölümde demiştim ama kesinlikle buralarda yaşayan arkadaşlarımız alınmasınlar. Ee, tamamen R P amaçlı konuştuklarım. Yani şey, kesinlikle bir düşmanlığım falan yok. Onu şimdiden belirteyim. Evet, Hatay hızlı bir şekilde düştü. Zaten düşmesini de bekliyorduk. Şu prestijimiz zaten bir düştü. O çok sinirimi bozdu. Yani benim tamamen hatam. Çok e, egolu davrandık. Farkındayım. Ama bunu telafi edeceğiz. Dostlar bu arada hemen aşağıdan kanala abone olup video like atmayı ve yorumlar kısmına yorumlarını belirtmeyi, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şu kim lan? Şu Çankırı'da bayağı bir büyümüş ha. Çankırı'da büyümüş. Çankırı gözüme battı dostlar. Onun için de ooo benim ne yapmam lazım biliyor musunuz? Benim teknolojiye biraz yatırım yapmam lazım. Benim gelirim teknoloji bak. Gelirim kaç? bin iki yüz doksan, bu ne lan? Ya tabii ordum var diyeceksiniz ama yok ya. Bak İstanbul. İstanbul ekonomisine bak. yetmiş beş bin. Teknolojisine bak sıfır nokta sekiz. Bizim teknolojimiz sıfır nokta yetmiş dört. Şunu bir an önce yükseltelim var ya, öyle bir uçacak ki. Bizim ekonomimizi göstereyim, üç yüz otuz dokuz bin ekonomi. Yani aradaki farkı görüyorsunuz, bizim en az sıfır nokta doksan olmamız lazım aslında baktığınız zaman. Şöyle ekonomili devlet daha yüksek şeyde bak. Gelirimizi gördünüz değil mi? Binlerdeydi. on binlere, on beş binlere çıktı. Şimdi enflasyon çıktığı için yeniden düşüyor. O da gayet normal. Şimdi araştırmayla bir hatta paramızı harcayıp asıl şimdi göreceksiniz gelirimizi. He üstüne bir de mallar yatırım yapacağız. Çünkü ülkenin nüfusu az, onu da fark ettim dostlar. Hızlı bir şekilde turlarımızı atlıyorum. Vallahi keşke her seferinde şöyle atlasa turları. Ben sürekli video duraklatmak zorunda kalıyorum normal. Modern dünya sesi çekiyoruz biz genellikle. Modern dünyada da ben habire turları, işte habire video duraklatmak zorunda kalıyorum turlar yavaş atladığı için. Ee, keşke sürekli böyle turlar atlasa vallahi. Çok güzel bir ismiş lan bu.
Neyse, umarım Age of History üçte kasmaz geldiği zaman. Ama mobilde çıkacakmış ama şimdi bilmiyorum, ben benim bilgisayara güvenemiyorum dostlar. Belli de ama sıfır nokta doksana geldiğimiz zaman teknoloji yatırımlarını durduracağım. on dokuz bine kadar çıktı gelirimiz, görüyorsunuz değil mi? Yani teknoloji yatırımının faydası. Ha, teknolojik olarak üstün olduğumuz zaman zaten savaşlarda bir üstünlük sağlıyoruz gibi geliyor benim ya. Sanki öyle oluyor gibi dostlar. sıfır nokta elli kırk iki şöyle. Evet. E, bayağı bir gelirimiz arttı. Şimdi ne yapacağım? sıfır nokta doksan ikiye kadar geldi. Bak şöyle rengimiz belli oluyor. Hem sınır olarak, hem ekonomi olarak, hem teknoloji olarak, yani her türlü olarak ya adamlardan üstünlüğümüzü kurduk ya diğer devletlere nazaran. He, teknoloji puanlarımız gelmiş. Hemen güzel bir şekilde yan-, harcayalım. Nüfus artışına yatırım yapacaktık. Şunu harcayalım. Ekonomi büyümesi önemli. Yönetim çok çok önemli. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Nüfusumuz beş yüz yedi bin. Turumuzu atladım. beş yüz sekiz bin. Bakayım şu an veriyorum değil mi paramı? Aynen. Her bir tur bin, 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 bin artıyor anladığım kadarıyla. beş yüz on altı. Ee, beş yüz on yedi. Ben bunu biraz video arkasında yapayım ya da yok ya. Biraz turlar hızlı art-, atlıyor zaten. Artık biraz daha videolarda, e, yapabilirim dostlar. Videoyu siz böyle bölük bölük izliyorsunuz. Kesik kesik izliyorsunuz. Hoşuma gitmiyor benim. Ama yapacak da bir şey yok. Öbür türlü çok uzuyor video dostlar. beş yüz yetmiş bir bin kadar oldu. Harika oğlum. Çok iyi lan. Şöyle nüfus da bayağı arttı. Bak mesela şurada dokuz yüz altmış altı ordu çıkıyor değil mi? Bekleyin. Birazdan yeniden test edeceğiz. Şöyle paramı bak. Mallar yatırım yaptığımız zaman on dokuz binlerden yirmi iki bin lira kadar çıktığı oldu. Tabii şimdi yeniden enflasyon çıktı. Halledeceğiz. Enflasyonu da hemen hızlı bir şekilde, e, enflasyonu önlemek için paramızı harcayacağız. Bak mesela dokuz yüz altmış iki ordu çıkıyor şu an. Yeniden bakacağım bir dakika. dokuz yüz altmış dört oldu. Yani çok bir artış olmadı ama ya zamanla bu daha da artacaktı. beş yüz doksan sekiz bin. Ya beş yüz binlerdeydi nüfusumuz. yüz bin kadar arttırdık dostlar. Hiçbir savaş vesaire gerçekleştirmeden. Ama mesela şurada bakacağım. iki bin yüz seksen. iki bin yüz seksen orada basabiliyoruz. Bir dakika yeniden bakacağım. Ee, iki bin iki yüz yirmi beş yani bayağı bir artıyor. Bayağı bir etkisini görüyoruz. Tabii ben bunu iki üç kere daha yapmam lazım şu mallar yatırımını. Şöyle paramızı yeniden şöyle, e, standart noktaya getirelim. Bu bölümde hatta yatırımlı bölüm olduğu farkındayım. Halledeceğiz ama biraz yatırım yapmamız lazım dostlar. Çok göze battık. Allah şunların hepsi birleşse bizim bizi yenerler. Yine bak şu yüz bin, yüz seksen, iki yüz desek, e, şu ikisi birleşse, e, üç yüz bin yani yenerler dostlar bizi. Şu hepsi birleşse, bütün devletler birleşse. Antalya nüfus, Antalya ne durumda lan? Antalya'da şu an bilmiyorum oyunun başında ne durumdaydı ama şu anki günümüzdeki Antalya sınırlarına gelmiş durumda neredeyse. Benim Batı'yla olan işlerim fena değil bu arada dostlar. Batı'yla şu kesimleri de gördüğünüz üzere güzel. Konya'yla, Konya'yla aram çok kötü. Bilmiyorum, bizim sanki mecliste bir ajan var gibi habire ben düşman olduğum kişileri belirtsem mecliste adamlar bana düşman kesiliyor dostlar. Evet dostlar, ben gerekli ekonomik yatırımları, mallar yatırımlarını ve teknoloji yatırımlarını arka planda yaptım. Ne yaptım? Göstereyim. Teknolojimizi sıfır nokta doksan beşlerden bir nokta sıfır yediye çıkardım. Onun dışında nüfusumuz bir milyon otuz dört bine kadar yükselttim. bir milyon yüz on ikiye kadar çıkmıştı ama yine hastalık çıktı büyük ihtimal. Sürekli bir hastalık çıkıyor dostlar. Onun dışında Ee, nasıl desem, nüfusumuzu arttırmıştım. Yani yedi yüz kaç, dört yüz bin, beş yüz binlerden mi ne, bir milyona kadar taşıdım. Bu büyük bir başarı dostlar. Onun dışında mallar yatırım yaptım. Teknoloji yatırım yaptım. Ekonomi yatırımda az buz bir şey yaptım. Ekonomi yatırımda göstereyim şöyle. He, ekonomi yatırımı bir yandan yapmaya devam ediyorum. Kusura bakmayın, bir dakika lan. Oyun yine dondu. Ve arada bir oluyor böyle, anlamadım ben de neden olduğunu ama. He, oyun kaydediliyor, tam anladım. Ee, bakın şu Kars bu arada neden o kadar fazla? Aa, hiçbir fikrim yok. Herhalde Kars'a bayağı bir bina mı inşa ettiler? Bakayım bir. Bak bayağı bir bina inşa edilmiş. Sığınak bile inşa etmişler lan adamlar. Helal olsun. Ben Kars anlamadım niye bu kadar fazla. Neyse biz şu ekonomik yatırımlara biraz daha odaklan. beş yüz bin ekonomiye geldiğim zaman bırakacağım ya. beş yüz bin ekonomi yeterli diye düşünüyorum dostlar. Zaten hızlı bir şekilde beş yüz bin ekonomi bandına çok rahat da geliriz diye tahmin ediyorum. Hızlı bir şekilde. Gördüğünüz üzere en büyük şehirlerimiz şu gördüğünüz üç şehir, bir de şu Kars. Kars hatta onlar geçiyor bayağı. Kars Kars'a bayağı bir, ya yapıların faydasını en azından şöyle bayağı bir görmüş oldum ben Kars üzerinde dostlar. Yapı ya yapı inşa ettiğin zaman o şehir ister istemez derleniyor ya ekonomik anlamda. Baksana kendi kendisini yürüttü bayağı bir önce Kars arka planda. Neyse Bingöl'de hemen şöyle gerekli yatırım yapalım. Ee, ve beş yüz otuz dört bine kadar getirdik. Harika. Şimdi Adana ile yarım kalan bir hesabımız vardı. Sen kimdi? Gaziantep. Gaziantep he gitti o. Gaziantep gitti. Gaziantep gitti ne yazık ki, yapacak bir şey yok. Şimdi seninle tek başı tek tek kaldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi. Hangimiz daha büyükmüş göreceğiz bakalım. Adana. Gel bakalım. üç tur sonra Adana ile savaştayız. Evet savaştayız şu an. Çok hızlı geçiyor turlar, farkındayım, ben alışamadım hala. Evet bitti. Ee, bir önceki tur ya biz bir önceki savaşta çok e, egolu davranmıştık dostlar. Kaç ordu kaybettik lan? Şu da ordu kaybetmedik lan galiba. Herhalde adam akıllı ordu. Kay Konya. Konya'ya ne olmuş lan? Antalya Konya yemiş. Antalya bir ne olmuş? Antalya bir değişmiş, iki yüz bin. Vay ekonomisi falan yükselmiş lan. Helal olsun Antalya. Bakayım başka bir yerde senin şeyi var mı? Yokmuş. Konya bize atar gider yapıyordun aga. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Yine bizim avucumuza düştün. üç tur sonra Konya ile savaştayız dostlar. Savaştayız evet. Şöyle gel bakalım. Şöyle sen bir kısmını git şuraya da. Konya hızlı bir şekilde düşer diye tahmin ediyorum dostlar. Neyse bak yine egolu davrandım. Vallahi şöyle bir devlet olduğu zaman bir de sa- diğer savaştığınız devletlerin de sınırları küçük, küçük olduğu zaman ister istemez bir ego oluyor dostlar. Ne kadar ordu kaybetmişim bakacağım bir dakika be. altı bin dört yüz ordu kaybetmişim. E, tabii onlar bizden daha fazla kaybetmiş ama yine kaybetmişim mi kaybetmişim. Ee, tabii öyle kayıplar olacak dostlar. Bir yandan ben e, mallar yatırım yapacağım ya. Arka planda mallar yatırımı olsun bence. Ee, onun dışında ne yapacaktım? Antalya. Antalya şu an iki. Bak bir de nüfus dağılımını göstereyim. iki yüz seksen beş bin üç eyalette birikmiş. Bak üç eyalette iki yüz seksen beş bin.
kırk dört eyalette de bir milyon ekonomi. Yani aradaki eko, yani nüfus farkının dağılımına bakın. Yani nüfus çok dengesiz dağılmış. Onun dışında Çankırı altmış yedi. Ya bir şey diyeyim mi? Antalya mı dalsam lan? Ama Antalya beni çok yorar mı ki? altı yüz bin. Ya Antalya'ya gelecek sıra ama şu an değil ya. Antalya'da hatta araları iyi de eksi yirmi. Hmm. Antalya'da aram kötü. Antalya'nın en büyük ekonomisi nerede? Hmm, şu şunları hallettiğim zaman aslında direkt düşer Antalya aslına bakarsanız. Neyse dostlar, biz yavaş yavaş gördüğünüz üzere batıya doğru ilerliyoruz. Şöyle güney kesimleri aldık. Şimdi şu iki, şu üç devleti de alayım mı lan? Şunları ele geçirdiğim zaman aslında çok güzel de bir ekonomi geliyor ha. Yani kırk sekiz, kırk sekiz, kırk daha. Yani nereden elli bin, yüz, yüz yetmiş, yüz altmış bin ekonomi kadar elde ediyorum. O zaman şöyle yapalım ben. yüz, ya mesela teker teker dedim. kırk, elli bin değil mi? Ordu basayım o zaman. Şöyle şuradan yaptığım nüfus yatırımları bazı noktalarda bayağı bir güzel işlemiş, işlemiş dostlar. Aslında Güneydoğu'da bayağı bir güzel nüfus çıkar diye tahmin ediyorum ya. Evet bak bak bak. Oo, tahminimden çok çok iyi. Çok çok ileri seviyede dostlar. Harika. Ee, şöyle her, tamam, hepsini şimdi bir araya toplayalım. Oğlum aslında Antalya'nın üzerine yürüm, yürünmez demiş şu an ya. Bir hatta beklemek lazım. Antalya Savaşı bizi bir tık yorabilir şu an. Peki Almanya ile ilişkileri geçmiştik ama nasıl peki şu an işler? Yani gelişiyor. İlişkilerimiz de şu an iyi gidiyor. Şu an gerek yok Al- Antalya'ya ya. Vallahi şu an hiç gerek yok. elli üç binde şu, şu adama ben bir dalacağım. Şöyle. Almanya bu. Oo, Yozgat. Yozgat da şurada. Oo, bir dakika. Tamam. Şöyle Sivas'tan ordu basarım. Bir saniye dostlar. Tokat. Şuralardan. Ee, şurada hatta şuradan da güzel ordular çıkar biliyor musunuz mu? Kars, Kars burasıydı değil mi? Bir dakika, burası mı? Kars burası, tamam. Kars burasıymış. Kusura bakmayın. Kars'tan ne kadar yedi bin? Tamam yok. Kars, Kars ellemeyeceğim. Kesinlikle hayır. Ee, yani ma-, çok aptallık olur Kars'tan ordu basmak. Kars gibi bir nimetten. Kars'ın ekonomisi yani bizim şu an yüz on yedi bin ekonomimiz orada taşıyor. Bayağı bir sağlam bir ekonomi taşıyor. Yani çok güzel bir durum bu tabii ki de. Şöyle bakayım bir. Nerede lan senin şey? Ha, bu, buna saldırıyoruz değil mi? Aynen tamam. Bir an şununla karıştırdım dostlar. Neyse tamam. Bayağı bir oyalandık. Yozgat Savaşı'mızda üç tur sonra ve bir tur. Evet. Savaşa girdik dostlar. Hızlı gidiyoruz. Lan şurada niye bu kadar az ordu var? Oğlum bayağı bir az, az lan şuradaki ordu. Bitti lan. Bu kadar mıydı? Tek eyalette olmanın zararları. Tek eyalette bir devlet olmanın zararları. Seninle ilişkilerim eksi on bire kadar yükselmiş. Dur dur. Bu adam tansiyon sürekli yükseliyor. Biz, biz yine ilişki, ilişki geçirerek bastırmaya çalışıyoruz. Adam diyor oğlum sıra bana mı geliyor lan yoksa diyor. Adama sonra bir, birazcık sakin olsan yat lan yerine diyoruz sonra. Hallediyoruz. Ee, tek bir dakika alacak mıyız? Aldık. Oğlum Antalya'yı o zaman alır mıyız ki lan?
Şu Akdeniz'de de sağlam bir sınırımız olur. Şu an iki eyaletimiz var şey. Oğlum, a- yavaş yavaş batıya doğru fark ediyorsunuzdur. Şöyle ilerliyoruz yavaş. Oğlum Türkiye baya büyük bir ülke lan. Şöyle yeniden bir dikkat ediyorum da. iki saattir oynuyoruz. iki saattir fethedemedik. Türkiye gayet güzel bir ülke yani. Çok güzel yani. Vallahi güzel şekilde değerlendirsek çok güzel yani, baya güzel ülke. Baya geniş, baya büyük bir ülke ya maşallah. Yani bir oynayınca dikkatimi çekti dostlar. Şimdi Amasya. Amasya'da şöyle bir el atalım şöyle Amasya. Şu Amasya gel bakalım buraya. Kırşehir. Oo, Kırş tamam Kırşehir de gelsin bakalım. Bu arada bak tek bence bir şey diyeyim mi? Bunlar tek eyalette olduğu için bu kadar basit. Tek eyaletleri olmasa bu kadar basit olacaklarını zannetmiyorum. Şu an batıya doğru bayağı bir yağdırıyoruz. Bayağı bir dikkatli üzerimize çekmişizdir ama ya yaptığımız yatırımlardan sonra bence bunlar e, bayağı bir vakit geçti. Bence gayet normal bu şimdiki yaptığımız saldırılar vesaire. Evet, düştü orası da, harika. Harika. Gayet güzel bir şekilde batı, batı fetihlerimiz tam gaz devam ediyor dostlar. Şunları bir Yozgat'ta bir araya getirelim de. yetmiş üç bin harika. Şimdi e, Çankırı seksen yedi bin ekonomi çam alırız ya. Vallahi her türlü alırız. Rastgele dağıtıyorum vallahi. Yine çok egolandım. Ya egom bayağı bir tavan yaptı ama bir dakika halledeceğim, halledeceğim. Şöyle Çankırı gel bakalım aga buraya. Kastamonu mu? Kastamonu nerede? Oo, gel bakalım ya, tamam gel hallederiz. iki bir tamam hadi bakalım. Ya zaten Kastamonu bize savaş ilan edecekti dostlar. Ee, ben yine ettim ona savaş ilan yani. O bize, biz ona etmesek o bize edecekti. Kapitül olur mu ki lan baştan? O kadar da e, oldu lan o, oha. Vallahi bak genellikle olmazdı böyle şeyler ama bu sefer oldu. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir şansımız geri mi dönüyor bizim? Ne oluyor? Tam burayı hallet. Tahminimden çok çok hızlı bitti yani, anlamadım niye böyle oldu. Yani cidden ben bu kadar beklemiyordum. Ve hepsi oğlum batıya doğru çok güzel bir ilerledik lan. Vallahi bak batıyla aramızda bak şöyle bir dakika bir dostlar şöyle bir. Ha. Şöyleydi sınırımız, şöyleydi oyunun başında, bir dakika. Şu şekilde şöyleydi. Aynen şu şekilde diyebiliriz bence. Şimdi bayağı bir ilerledik. Batı iyice avuçlarımızın yani e, nasıl desem bir Ukrayna serisinde de demeye çalıştım. Tam betiş yapamamıştım ama neyse ya. A, a, bildiğiniz ilerliyoruz. İyice sıkışıyorlar. Köşeye sıkışıyorlar. E, halledeceğiz. Halledeceğiz. Sinop gel bakalım aga buraya. Bayağı bir yağdırıyoruz farkındayım ama halledeceğiz. Durun sakin. Yani böyle yapmamın sebebi ne biliyor musun? Şu an bir yandan da gözdağı veriyoruz bence Batı'ya ya. Bir dakika. Göz, Kütahya şuradaymış. Tam sıkıntı çıkmaz. Ya şu an biraz daha basit savaşları yapıyoruz dostlar yani ne yalan söyleyeyim. Bir dakika. Bir. Şimdi git tek başına alırsın aynen öyle. Şöyle gelin bakalım siz bir araya. Şöyle şu ordularımızı bir araya getirdik. Şimdi Batı'ya bir gözdağı veriyoruz vermesine de. Şöyle bir sıkıntımız var. Antalya bizle arasın. Hayret lan. Peki benim ordum ne kadar kaldı? altmış dokuz bin. Şöyle bir bassam bir dakika lan şuradan bir Sivas'tan bir basalım şöyle ordu.
Bir araya gelince Yozgat'ta evet yetmiş bir bin. Ama Antalya'nın orduları da sağlam, yirmi beş bin, on üç bin dokuz yüz, yani yirmi bin, onun dışında bir dakika kırk beş binlik bir ordusu var. Adamlar bizi öyle kolay kolay ülkelerine sığmaz. Bir de şuralarda da orduları vardır. Yani adamlar sıkıntı arkadaşlar. Şu an adamlara saldırmak biraz mantıksız gibi geliyor. Peki adamlarla ilişkilerimizi iyileştiririz ama gerçi adamlar yine basarlar. Adamlar şu an saldırmak mantıksız. Yani bak şunun iki aleti var mesela. İki alette sağlam bir ordusu var yani. Fena da bir ordusu yok değil dostlar. Bir ilerleyelim ulan, bir deneyeceğiz lan. Yavaş yavaş şöyle. Valla af Aydın. Aydın şey değil ya, şuralardaydı tamam, Aydın uzak. Aydın sanki burada değildi ya. Kaymış yüksek ihtimalle o aşağıya. Yani anlasız yetin. Savaşarak kaymış. Oyun e, senaryoyla ya, senaryonun şeyiyle alakası yok. E, adam fethetmiş oraya. Oraya sonra onu da yerini fethetmişlerdir. Öyle kaymış oraya. Ondan bahsediyorum. Şöyle şu Kütahya, Kütahya mı diyor? Ankara lan, yine Kütahya. Lan Ankara'ya geldik şaka maka. Vay anasını be. Ankara'ya kadar Ankara'yı da fethettik. Vay be. Bugünlerde görecek miydik? Bu arada seninle işlerimiz nasıl bizim? Ha, adam adam korktuğundan mıdır bilmiyorum ama. Heh, görebiliyorum orada bak dokuz bin. Uy, ordulara bak lan. Toplayalım lan. yirmi beş. Şu ikisini topla. Buradan bir yirmi beş çıkar aynen. yirmi, elli. Üstüne altmış beş. E, yetmiş beş. seksen diyebilirim. seksen seksen beş bin ordu. Oo, sağlam ordular var. İyi ki Antalya'ya saldırmamışız. Adamların ekonomisi de düşüyor bak. Nüf-, hastalık çıkıyor da evet, hastalık bizim de ekonomimizi bayağı bir aslında zarar veriyor. Nüfusumuza da zarar veriyor. Nüfusumuz yine tabii yine arka planda yine biraz mallar yatırımımız gördüğünüz üzere standardın üzerinde tutuyoruz. Biz halkımızın refahını düşünen bir şeyiz. Ortalama büyüme oranımız yüzde kırk bir. Harika lan, güzel bir olay. Bakayım bir. Teknoloji seviyemiz sıfır bir nokta sıfır nokta yedi tamam ha. Oğlum var ya, yapıyoruz lan bu sporu biz. Yapıyoruz. Biraz geri çekilelim dostlar. Çok dikkat çektik valla. Bayağı bir fetihler yaptık. Aslında şunu da fethedip böyle gelsek güzel olur Karabük. Ama bakın şu Antalya şu an bizi şurada şey yaptı ama biz kuzeyden yine ilerliyoruz. Ve Karadeniz bildiğiniz bizim bizim gölümüz haline geldi lan. Vallahi çok güzel ilerliyor şu an bu bölüm dostlar. Lan video yirmi dakika olmuş ya la. Tamam, ben hemen artık altmış eyalet olmuş. Ee, ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bence saran bir seri oldu. Bilmiyorum, umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Aşağıdan kanala abone olup video like atmayı ve yorumlar kısmına yorum görüşlerinizi, e, belirtmeyi unutmayın. O zaman hoşçakalın, bay bay.